Düğün, dernek, tatil, kısa süreli bir işiniz varsa hemen acil olarak zayıflamak istiyorum diyorsanız bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Gene sizlere harika metabolizma hızlandıran, size çok kolay bir şekilde kilo verdirecek bir tarif hazırladım. Gördüğünüz gibi bunun için ihtiyacımız olacak tek şey şöyle küçük bir kap, tencere, tava, artık nerede yaparsanız. Onun dışında bir yemek kaşığı pirinç kullanıyorum. Bu arada pirinçleri biraz yıkayarak, yani sudan geçirerek kullanırsanız daha iyi olacaktır. Ben burada o işlemi yapmayı unuttum, direkt ekledim. Ama siz pirinçleri birazcık yıkayıp o şekilde kullanın. Bir yemek kaşığı pirincimi ekledim. Şimdi belki ne alaka diyebilirsiniz e, pirinci. Çünkü genelde diyet zamanlarında, işte zayıflama dönemlerinde ya da normal zamanlarda da olsun e, pirinci tüketmek bir kalori e, ekstra, hem içerisinde şeker de barındırdığı için çok fazla tüketilmiyor. Ama burada biz suyunu kullanıyoruz arkadaşlar. Üzerine e, bir su bardağı su ekledim. Benimki biraz büyük, e, kupa şeklinde. E, pirinç suyu vücudunuzdaki toksinleri uzaklaştırarak metabolizmanızı hızlandırmanıza yardımcı oluyor. Özellikle uzak doğuda çok kullanılıyor arkadaşlar. Hem güzellik açısından da maske olarak da çok kullanılıyor. Kanalımda e, o tarz bir tarif de var. O maske tarifini de şuraya bırakıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Kahverengi lekelerinizin gitmesinde yardımcı oluyor ve cildinizdeki o e, koyu lekelerin, cildinizin tonunun e, açılmasına yardımcı oluyor. Tabii ki biz burada zayıflamak için kullanacağız. Daha sonra içerisine e, isteyen bir e, limonun tamamını ekleyebilir. İsteyen yarım limon da koyabilir. Ben burada tamamını eklemedim. E, yarım limondan biraz daha fazla limon kullanıyorum. <clears throat> Bu e, bir bardak ölçümüz arkadaşlar. Yani normal iki yüz mililitre bardak değil de ondan biraz daha fazla. Yani bir kupa tarzı bir bardakla bir bardak su ekledik. Onun ölçüsü bu. Yani tek seferlik bir kür yapıyoruz burada. Limonlarımı da ekledikten sonra içerisine son bir şey daha koyacağım. Limon biliyorsunuz ki aşırı derecede metabolizma hızlandıran, çok güzel yağ yakan bir besin. Bir sürü kürlerimde zaten neredeyse hepsinde diyebilirim kullanıyorum. Limonun kabızlığı önlemesi, bağırsaklarınızı çalıştıran bir yapıya sahip olması da metabolizmanızı iki kat hızlandırmış oluyor. Gördüğünüz gibi elimde tane karabiber var arkadaşlar. Ee, onu da böyle göz kararı ekledim. Bir çay kaşığı kadar, maksimum bir buçuk çay kaşığı kadar eklemeniz yeterli olacaktır. Karabiber çok güzel bir sindirim sistemi uyarıcı arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bütün malzemeleri ekledim ve e, kaynatıyoruz. Emilimini arttırmak için e, limon ve karabiberi aynı anda kullanıyoruz. İsteyen bu tarifin içerisine kimyon da ekleyebilir. O da aynı şekilde içerisinde bulunan malzemelerin emilimini arttırıyor.
Daha sonrasında yaptığımız bu karışım vücudunuzdaki o birikmiş yağların hücrelerini sararak sizi hızlı bir şekilde zayıflatmaya yardımcı oluyor. Toplamda altı yedi dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Daha sonra süzüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi posalarını ayırıyoruz. İçerisine isterseniz tatlandırmak amaçlı bal da ekleyebilirsiniz. Hem C vitamini hem de antioksidanlar açısından bol bir içecek oldu. Bu şekilde zayıflama sürecimizi hızlandırmış olacağız. Gelelim kullanmanız gereken saatlere. Sabah kalktığınızda kahvaltıdan bir saat ya da yarım saat önce bu karışımı içiyorsunuz. Bu karışım hem size e, acıkmanızı önleyecek, tok kalmanızı sağlayacak, iştahınızı kapatacak aynı zamanda. Aç karnına içeceğiniz için içerisine çok az, böyle bir fiskeden de az e, tuz ekleyebilirsiniz. Tadını biraz daha yumuşatmak için. Tarifi tam yedi gün boyunca uyguluyorsunuz arkadaşlar. yedi günün sonunda beş gün ara verip tekrardan yedi gün, e, toplamda on dört gün yapmış olacaksınız. Herhangi bir kronik rahatsızlığınız varsa lütfen doktora danışmadan yapmayın. Aynı şekilde hamile ve emziren anneler de sizler de yapmayın. Aldığınız sonuçları da lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol su için ve tarifi uygulayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.